Allah Celle Celaluhu, ibret almamız için birçok olayı yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim ile bizlere bildirmiştir. Bu yüce kitapta birçok hayvan ile ilgili anlatımlar vardır. Bu videoda sizlere bu hayvanlar ve bu hayvanların geçtiği ayetleri anlatıyoruz. Neml Suresi 18 ve 19. ayetler. Nihayet Karınca Vadisi'ne geldiklerinde bir karınca dedi ki: Ey karınca topluluğu! Yuvalarınıza girin ki Süleyman ve ordusu farkında olmadan sizi ezmesinler. Süleyman peygamber, Allah'ın kendisine verdiği mucizelerden biri olan hayvanların dilini anlama yeteneğine sahipti. Ordusuyla birlikte Karınca Vadisi'ne geldiğinde bir karıncanın uyarısını duydu. Ey karıncalar! Yuvalarınıza girin ki Süleyman ve ordusu farkında olmadan sizi ezmesin. Bu olay, karıncaların toplumsal dayanışma ve tedbir alma bilincini gösterir. Saffat Suresi 139 ve 145. ayetler. Eğer Yunus, Allah'ı çokça ananlardan olmasaydı, balığın karnında kalırdı. Yunus peygamber, kavminin inkarını kabul edemeyip onlardan ayrıldı ve denize atladı. Ancak Allah, onu bir balığa yutturmak suretiyle büyük bir imtihanla karşılaştırdı. Balığın karnında yalnız kalan Yunus peygamber, Allah'a dua etti ve "Sübhaneke, senin her türlü noksanlıktan münezzeh olduğunu kabul ederim, sadece sana sığınırım" dedi. Balığın karnında yaptığı bu dua, tövbe ve sabır yolunun simgesidir. Allah, Yunus'u balıktan çıkartarak ona merhamet etti. Maide Suresi 31. ayet. Derken Allah, kardeşinin cesedini nasıl örteceğini göstermek için bir karga gönderdi. Habil ve Kabil kıssasında, Kabil kardeşi Habil'i öldürdüğünde cesedini ne yapacağını bilemez. Allah, iki karga göndererek onlara mücadele ettirir. Bir karga diğerini toprağa gömer. Kabil bu şekilde cesedi gömmeyi öğrenir. Bu olay, pişmanlık, öğrenme ve doğanın insan için bir öğretmen olabileceğini gösterir. Kehf Suresi 18. ayet. Onların köpekleri ise iki kolunu girişe uzatmış vaziyetteydi. Bu ayetler, Ashab-ı Kehf'in uzun bir uykuya dalışını ve köpeklerinin onların yanında koruma yapmasını anlatan kıssadan alınır. Bu olay, Allah'ın kudretine ve onun her şeyi korumasına bir örnektir. Deveye bakmıyorlar mı? Nasıl yaratılmıştır? Gaşiye Suresi 17 ve Şuara Suresi. Salih peygamberin kavmi kendisine inanmadı ve bir mucize isteyerek bir deve talep ettiler. Allah, Salih'e bu mucizeyi verdi. Salih peygamberin kavmi ona inanmıyordu ve Allah'tan bir mucize göstermesini istediler. Salih, Allah'ın izniyle dev bir deve çıkarır. Kavmi bu mucizeyi görüp inanmamış ve deveyi öldürmeye karar vermiştir. Ancak Allah, deveyi öldürenleri büyük bir felakete uğratmıştır. Bu olay, Allah'ın gücünü ve kudretini yansıtır.
Nahl Suresi 68. Ayetler. Rabbin bal arısına vahyetti. Dağlardan, ağaçlardan ve yaptıkları çardaklardan kendine evler edin. Sonra her çeşit meyveden ye ve Rabbinin kolaylaştırdığı yollara gir. Onların karınlarından çeşitli renklerde bir içecek çıkar ki, onda insanlar için şifa vardır. Arılar, Allah'ın düzenine uygun şekilde hareket ederler ve bal yaparlar. Balın şifa kaynağı olduğuna dikkat çekilir. Bu ayet, arıların mucizevi şekilde yaratıldığını ve insanlara fayda sağlamak için görevli olduğunu vurgular. Lukman Suresi 19 ve Cuma Suresi 5 seslerin en çirkini muhakkak ki eşeklerin sesidir. Lukman Suresinde eşek sırtında kitaplar taşıyor. Allah, kitabı taşıyan fakat içselleştirmeyen bir eşeği örnek göstererek insanlara sadece bilgi taşımanın yetersiz olduğunu anlatır. İnsan, bilgiye sahip olmalı, onu anlamalı ve yaşamına uygulamalıdır. Eşek sadece taşıyıcıdır. Gerçek bilgiyi içselleştiren insan olmalıdır. Bakara Suresi 67. Musa kavmine dedi ki, Allah size bir inek kesmenizi emrediyor. Bakara Suresinde Musa peygamberin kavmi Allah'ın emirlerine karşı gelerek inek kesmelerini istemiştir. Bu, Allah'ın emirlerine itaatsizliğin bir simgesidir. Musa peygamber, kavmine Allah'ın emriyle bir inek kesmelerini söyler. Ancak kavmi bu emri yerine getirmekte zorlanır. Allah'a itaat etmek yerine sürekli sorular sorarak işleri zorlaştırırlar. Nihayetinde Allah'ın emri doğrultusunda inek kesilir. Bu olay, itaatsizliğin ve Allah'ın emirlerine uymanın ne kadar önemli olduğunu gösterir. Bakara Suresi 26. Şüphesiz Allah, bir sineği veya ondan daha küçüğünü misal vermekten çekinmez. Bakara Suresinde Allah bir sineğin küçüklüğüne rağmen örnek olarak kullanılmasının hikmetini anlatır. İnsanlar sineği basit bir varlık olarak görse de Allah'ın kudreti her şeyde vardır. Bu ayet, insanlara her şeyin Allah'a ait olduğunu ve küçücük bir varlığın bile onun kudretine işaret ettiğini gösterir. Yusuf Suresi 13 Babası dedi ki, onu götürmeniz beni üzer. Onu kurt yer diye korkuyorum. Yusuf peygamberin kardeşleri onu kıskanarak bir kuyuya atarlar. Babalarına ise Yusuf'u bir kurdun yediğini söylerler. Kurt, burada masumiyetin üzerine atılan bir suçun sembolüdür. Bu olay, yalanın ve kıskançlığın zararlarını gösterir. Bu tür videoların devamı için desteğinize ihtiyacımız var. Abone olup videoyu beğenmenizi rica ediyorum.